Merhabalar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle gördüğünüz gibi her yerimiz sarı çiçek dolu. Bilin bakalım neden?
Kadınlar Günü.
Evet, evet. Kadınlar Günü'ne çok az kaldı. Biz de bugün Kadınlar Günü için, canım kadınlar için çok güzel bir çiçek kutusu, çiçek çikolata kutusu hazırlayacağız. Dedim ki yani kadınlar sadece çiçekle yetinmez arkadaşlar. Yani bunun içine bir çikolata koyalım, hediyelikler koyalım, bir şeyler koyalım, böyle çiçekler koyalım filan. Böyle bir şey tasarladık. Bakalım beğenecek misiniz? Şimdi ben yine siz gelmeden bu oasislerimi hazırladım önceden. Bunların üzerine işliyorum. Böyle bir kutu. Önce bir göstermek istiyorum. Şöyle güzel, minnoş, orta boy bir çikolata kutusu bu. Bunu böyle güzel güzel çiçeklendireceğiz. Şimdi baş...
Hangi çiçeklerle?
<laughs> Mimozalarla, e, çünkü mimoza kadını simgeleyen bir çiçek arkadaşlar. Çok narin ama kadınlar kadar güçlü olduğu için bu çiçek sektöründe, çiçek dünyasında mimoza kadını simgeliyor ve Kadınlar Günü'nde çokça kullanılıyor. Ben de inanılmaz seviyorum. Çok da güzel kokuyorlar. Bunlar böyle büyük adadan geldiler. O yüzden sizin için bugün kullanacağım. Şimdi <laughs> bunlar böyle önümde duruyor ya. Şöyle yapıyoruz. Bir su bardağı Alstroemeria'yı <laughs> kutumuza. Hayır hayır şaka, bunlar kısaydı ve böyle siz gelmeden ben bunları birazcık kestim biçtim. O yüzden böyle önüme koydum. Bunları kullanacağım. Şimdi ufak ufak başlayalım.
Mimoza dışında başka neler kullanacaksın?
Erengül kullanacağım, sarı. Sarı frezya kullanacağım. Alstroemeria kullanacağım ve aslan ağzı kullanacağım. Böyle güzel bir kutu tasarlayacağız.
İnci, aslan ağızları sana bedavaya geliyor galiba. Her hafta bir aslan ağzı.
Soruyu karıştırma. <laughs> Evet, babam ürettiği için canım babam, gerçekten çok güzeller ve ben de çokça kullanıyorum. Çok şanslıyım. İnsanlar çok para veriyorlar buna ama ben hiç para vermiyorum. <laughs>
<laughs> Yapma, dükkanı taşlayacaklar.
Ay bize çok çok şeyden geliyor, maliyetini <laughs> alıyoruz. Şimdi bu yeşillik niyetine bugün ben full mimoza kullanacağım arkadaşlar. Çünkü böyle bayağı sarı sarı bir şey tasarlamak istiyorum. O yüzden mimozalarımı böyle işliyorum yavaş yavaş.
İnci, günün sorusunu soruyorum.
Evet, haydi sor.
sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü neden Dünya Kadınlar Günü?
Neden Google'a açık soruyorsun? <laughs> Şaka. Hemen anlatıyorum. Dersimi çalıştım. Şimdi bin sekiz yüzlerde Amerika'nın New York kentinde bir grup tekstil fabrikasında çalışan kadın daha iyi şartlarda çalışmak için bir protesto düzenliyorlar. Ve kırk bin kadın ayaklanıyor. Ve bu ayaklanma sonucu fabrikada çıkan yangında yüz yirmi dokuz kadın hayatını kaybediyor. Ama tabii bunun hemen ertesinde ay sekiz Mart'ta biz bunu bir törene dönüştürelim, bir anma şeklinde gün ilan edelim denmiyor. Bundan elli yıl sonra böyle bir şeye karar veriyorlar ve sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü olarak tüm dünyada kutlanmaya başlanıyor. Tabii yani kutlanan her şeyde olduğu gibi gün sonunda biz böyle kadınlar için çiçek yapıyor buluyoruz kendimizi. O yüzden şimdi bugün de bugüne özel güzel bir çalışma yapacağız.
demiştik. Şimdi ben yavaş yavaş bunu işliyorum. Böyle mis gibi sarı frezyalar kullanacağım. Bunlar harikalar, inanılmaz seviyorum. Alstroemeria kullanacağım. Bu böyle kulağımda da var. Çok seviyorum bunun da rengini.
Peki şimdi sen kutu tasarlıyorsun bugün bizim için.
Böyle. Evet.
Bu kutu nereye gider?
Şimdi bu kutu aslında her kadına gidip gönderilebilecek bir kutu. Ama şöyle şeyler oluyor. Kadınlar Günü'nde daha çok böyle kurumsal hediyelikler hazırlanıyor. Aslında gideceği yere göre biraz hediyemiz şekillenir. Bu sene salı gününe galiba denk geliyor sekiz Mart. O yüzden böyle daha çok ofise gidebilecek ya da böyle kurumsal hediyelikler. Çünkü çok tercih ediliyor. Böyle e, büyük firmalar, büyük şirketler çalışan kadın çalışanlarına, bir de birazcık bu Kadınlar Günü aslında sadece Kadınlar Günü değil, kadın emekçilerin günü gibi de geçiyor. O yüzden bu şirketlere gönderilebilir diye düşünüp ben böyle bir kutu tasarlamaya karar verdim. Yani bu kadar büyük bir hediyelik göndermek zorunda değilsiniz. Daha böyle minimal, daha ufak böyle külah bir buket de göndermek isteyebilirsiniz. Onu da böyle çekimin sonunda size bir göstereceğim. Şimdi bunları yapmaya devam edelim. Böyle astromeryalarımızı koyacağız. Aslan ağzı.
İnci, bu kutunun teması ne?
Bu kutunun teması kadın eli Sedacığım. Çünkü bu böyle çiçekli, çikolatalı bir kutu değil yalnızca. Biz bu sene bu kutuya böyle kadın emekçilerinin, kadın genç kadın girişimcilerinin evde kendi imkanlarıyla hazırladığı böyle ürünler eklemeye karar verdik.
Ne o ürünler?
İşte böyle havlu olabilir, böyle çok tatlı, bunları ben az önce denedim, çıkardım. Böyle çok tatlı maskeler üretmişler mesela müslinden. Bak böyle şöyle göstereyim size. Kuru meyveler var. İşte böyle el sabunları, bir şeyler, mumlar falan. Biz de bunları bu kutuya ekleyip hem kadın girişimcilere destek olmak istiyoruz, hem de böyle bir günde daha anlamlı bir kutu oluşturmak istedik.
Çok iyi fikirmiş. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Şimdi ben de bir kadın girişimci olarak, kadın emekçi olarak böyle bir günde size en güzel kutuyu hazırlıyorum. Yani aslında şöyle bir şey. Kadın rengi deyince böyle kadınlar için hem sarı çok kullanılıyor bugün de çiçek olarak, hem de mor. Her sene değişir. O senenin moda rengi olur. Mesela iki sene önce mor çok modaydı. Mor lila çok baskılandı. Geçen sene sarıydı. Bu sene ben yine sarı olacağını düşünüyorum. Bir de böyle mimozalar falan şu an tam mevsimi olduğu için böyle sarıdan ilerleyelim istedim.
Sarı çok zarif gerçekten.
Çok mersi, çok teşekkür ederim canım. Her zamanki gibi yine beni YouTube'da da ekleyip övmeyi unutmuyorsunuz canım takipçilerim.
En çok öven kadına gönderiyor muyuz bu kutuyu?
Evet, en çok öven kadına bu kutuyu ben kendi ellerimle götürüyorum. Evet, şimdi yavaş yavaş bu kutumun da sonuna geliyorum arkadaşlar. Doğru bilinen bir yanlışı söylüyorum sarı teması işlerken. Sarı gül ayrılıktır dedi yönetmenim. Yalan. Sarı gül ayrılık falan değildir. Sarı gül bence çok güzeldir bu arada. Çok güzel buketi olur. Aranjmanların içine konur.
Ayrılacaksak zaten niye çiçek yolluyoruz ki birbirimize, ben onu da anlamadım. Değil mi yönetmenim?
O kadar naif insanlar da var demek ki İnci'cim.
Nasıl yani?
Herkes kavga gürültü ayrılmıyor demek.
Ama yani kavga gürültü ayrılmıyorsa niye ayrılıyor ki?
Medeni bir şekilde ayrılmak diye bir şey var ya.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Ama yani ayrılırken de birbirine çiçek yollanmaz ki. Ben hiç gö- görmedim. Şunu gördüm, boşandığı karısına anneler gününde çiçek yollayan bir müşteri gördüm. Ama bu çok naif bir hareket. Çünkü çocuğunun annesi hala ve onu öyle bir günde sayıyor, çiçek gönderiyor. Bu çok okey ama yani boşandığın eşine diyorsun.
Bence hala seviyordur. Tabii canım.
Diyorsun. Yoksa niye çiçek yollasın yani, değil mi? Ben de bu arada frezyalara ulaşmaya çalıştım. Bunların da o kadar güzel ki kokusu, size anlatamam. Evet, kutum yavaş yavaş bitiyor.
Bu Alstroemeria da ithal mi İnci?
Hayır canım, bayağı yerli bir ürün ama o kadar güzel ki. Bakar, bakar mısınız? Şuna bak.
Peki bunun bir Türkçe ismi yok mu?
Hayır. Onun havasını Allah'tan ki bozmamışız. Aslan ağzı gibi mesela. Ben hala onu tutuyorum. Niye aslan ağzı diyoruz diye. Ama Alstroemeria Latince ismiyle kalmış ve kullanılmaya devam ediyor. Yerli ürün. Bu arada bu kullandıklarımın hepsi yerli arkadaşlar. İlk bölümde biliyorsunuz.
Hepsi de çok güzel. Orkide de mi?
Evet. Bakar mısın?
Wow.
Spidium orkideler benim favorilerim. Onlardan da koyalım. Hadi orkide dedin. Evet, artık çiçeğimizin sonuna geldik. Çok güzel bir çikolata çiçek kutusu hazırladım sizin için. En son dokunuşları olarak bu hediyeliklerimi ekliyorum. Emekçi kadınların hazırladığı bir mum ekledim. Bir de böyle küçük bir sabunum var. Onu da şöyle ekleyeceğim. Böyle bakın. Güzel bir kutu oldu hediyelik. Ne kadar şanslı kadınlar var yine arkadaşlar, görüyor musunuz? Bu böyle harika kutu yine güzel bir kadına gidecek. Buna alternatif olarak bir buket göstereceğim demiştim. O da böyle, böyle minnoş, küçük, külah bir buket. Bu da böyle take away, hemen alıp götürebilirsiniz sevdiğiniz, değer verdiğiniz kadınlara. Tüm kadınların şimdiden Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepiniz çok kıymetlisiniz. Burada bir detay girmek istiyorum yönetmenim. Çok konudan alakasız ama bu bölüm farkında mısınız bilmiyorum. Benim saçımdaki bu çiçek hiç düşmedi. Hepimiz çok şaşkınız. Neyse, kapanışı yine güzel bir kadın şarkısıyla mı yapalım Sedacığım?
Yapalım.
Kime gelsin? <laughs>
Sana gelsin.
Aa, bir dakika o zaman. <laughs> Bir saniye, mikrofonumu alıyorum. <laughs> Ne söyleyelim?
Dağları deldim tek başıma.
Aa, <laughs> ben mi? Şimdi bu şarkımız arkadaşlar tüm güçlü kadınlara gelsin. <laughs> Dağları deldim, tek başıma çölleri aştım. <laughs> Tamam, yeter bu kadar. Sizi seviyorum, çok öpüyorum. Kanalıma abone olun, beni övün. Güzel güzel beğenin, izleyin. Çok öpüyorum. Bay bay.